İzmirli üniversite öğrencileri L E D teknolojisiyle bitkilerin fotosentez süresini uzatarak topraksız tarımda verimi katladı. İzmir Ekonomi Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği son sınıf öğrencileri Didem Çiftçi ve Mert Kalaycı, topraksız tarım olan akan su kültüründe L E D teknolojisiyle bitki yetiştirme sistemi Smart Garden projesini hayata geçirdi.
Biz de burada e, toprağın aslında bitkiye sağladığı bütün olanakları e, suda sağlayabileceğimiz, sağlayabileceğimiz topraksız tarım kültürünü öncelikle literatür araştırmasını yaptık. Daha sonra e, mesela bulutlu günlerde, kapalı havalarda bitkinin güneşlenme süresinin e, kısıtlı olmasından dolayı bu süreyi arttırma adına e, elektronik e, devrelerde kullanılan L E D devre elemanını e, bitkilerde e, büyümesi için gerekli fotosentez ışığındaki dalga boylarını elde ederek kullandık. Buradaki L E D'in avantajı şöyle, daha az enerji tasar, daha az enerji çekerek bitkiye fotosentezi için gerekli olan ışık dalga boylarını istediğimiz kadar süre boyunca verebiliyoruz.
Mert Kalaycı ise projenin dar alanda daha fazla bitki yetiştirme imkanı sunduğunu dile getirdi. Yaklaşık beş yüz metrekarelik alana kurulacak bir sistemin üç yüz bin lira gibi bir maliyetinin olduğunu, bunun da yarısından fazlasının güneş paneli için harcandığını ifade eden Kalaycı, bu çalışmanın beş ay gibi bir sürede yatırım maliyetini amorti ettiğini söyledi.